100 milyar liralık piyasa değeri ama karlar düşüşte. Şişecam'da neler oluyor? Hisse fiyatı 33 Türk Lirası seviyesinde. Piyasa değeri 101 milyar TL, sermaye 3 milyar TL, net borç 100 milyar TL'yi geçmiş durumda. Net döviz pozisyonu ise eksi 40 milyar TL ile ciddi bir risk oluşturuyor. Temel verilere bakalım. 2025 ilk çeyreğinde hasılat %19 düşüşle 45,4 milyar Türk lirasına geriledi. Brüt kar %15 düşerken faaliyet zararı 487 milyon TL'ye çıktı. FAVÖK %40 düşerek 2,8 milyar Türk lirası oldu. Net karda ise %60 bir düşüş var. 1,25 milyar TL. Şirketin çarpanları da dikkat çekici. Fiyat kazanç oranı 28, pahalı sayılır. PDDD oranı 0,50 ile iskontolu. Ancak FD FAVÖK 18 seviyesinde, bu da operasyonel anlamda hissede pahalıya işaret ediyor. PDEFK eksi 28. Bu da şirketin esas faaliyet karında zarar yazdığını gösteriyor. Temettü verimi %1,68 seviyesinde ama sürdürülebilirliği belirsiz. Bilançoya baktığımızda nakitlerde %6 azalma var. Stoklar %26 artmış. Kısa vadeli borçlar %31, uzun vadeli borçlar ise %45 artmış durumda. Net borç, FAVÖK oranı 9,37 seviyesinde. Bu oran oldukça yüksek ve riskli kabul edilir. Gelelim teknik görünüme. Hisse 35 Türk lirasındaki dirençten geri çekildi. Şu an 33 Türk lirası seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Aşağıda 31,80 Türk lirası civarında destek bölgesi bulunuyor. RSI 42 seviyesinde ve yön aşağıya. Hacim düşüyor, trend zayıflıyor. 50 günlük ortalama 34,2 Türk lirasının altında seyrediyor. Özetle hem finansallar zayıf hem teknik görünüm baskı altında. Bu nedenle temkinli durmakta fayda var. Beğendiysen videoyu beğenmeyi ve yeni yatırım içerikleri için kanala abone olmayı unutma. Sıradaki analiz hangi hisse olsun? Yorumlara yaz. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir.